GSM İletişim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün önümde cihaz yok. Cihaz çünkü kadraja sığmayacağını düşündüm malzemelerle birlikte. Cihazımızı şimdi getiriyorum hızlı bir şekilde. Evet, cihazımız iPad A2696 arkadaşlar. iPad 10. nesil diye geçiyor. Cihazımızın iç ekranı ve dokunmatik camı değişecek dostlar. Ben daha öncesinde ekranımızı dokunmatiğini yerinden çıkarttım. Ama hafif bir ısıya ihtiyacım var sanırım. Evet, biraz ısıtacağım arkadaşlar ekranımızı. Ondan sonra yerinden çıkartalım ve onarımıza başlayalım dostlar. Bu arada nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim, teşekkür ederim. <laughs> Evet dostlar, köşeden doğru bir ısıtalım. Hızlı bir şekilde. Cihazımız da açılsın. Bunu da göstereyim ben size arkadaşlar. Ekranımızın sağ alt köşesinde sıvı var. Ondan dolayı iç ekranımızı değiştiriyoruz dostlar. Neden kapatamıyorum? Allah Allah. Okey. Evet, yeterli olacaktır dostlar. Zaten daha öncesinde açmıştım ekranımızı. Meşlerini buradan da kaldırayım. Evet, görmüş olduğunuz üzere iç ekranımız da değişiyor dostlar. Vidalarımızı çıkartalım. Burada bir tane vidamız eksik dostlar. Onları işlem sonrasında, video sonrasında zaten tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, vidalarımızı cımbızla çıkartalım. Hatta buraya koyayım vidalarımızı da. Şimdi bunları takarken biraz zorluk yaşayacağız. Neden? Şimdi mıknatıs var ya arkadaşlar kasada. Direkt vidaların hepsi kasaya doğru yapışacak. Eminim yani.
Evet, bu sensörümüzü falan buradan bir çıkartalım sıcakla. Mikrofonumuz var. Evet, bunu da boşaldık dostlar. Ekranımızı da yerinden çıkartıyoruz arkadaşlar. Bataryamızda da biraz şişme mevcut. Bunları da işlem sonrasında zaten müşterimize bilgisini veririz. Ona göre hareket ederiz arkadaşlar. Daha önceden cihazımızın ön camı da değişmiş. Koruma demirimizi de yerinden çıkarttık. Bataryamızda da bir hafif boşluk bırakayım dostlar. Sonrasında ekran konnektörümüzü yerinden çıkartabiliriz. Eski ekranımızı köşeye atalım. Dokunmatik konnektörümüzü de yerinden çıkartalım dostlar. Okey. Şimdi bu kasamızı bir temizleyelim. Şimdi köşedeki yapışkanlarımızı da böyle ısıtalım biraz. Onları da yerinden çıkartalım. Açık.
Fırçamlı çıtamızı da temizliyoruz dostlar. Sadık ustam, şey alabilir miyim? Silikon alabilir miyim acaba? Yapışkanı. Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Şimdi yeni ekranımızda dokunmatiğimizi yerinden çıkartalım. Abi burada bir 12.9 inçlik bir tablet yapsak nasıl olur? Koskocaman kadrajı sığdıramayız artık hiçbir türlü. Evet arkadaşlar, camımızı üst tarafa koyayım hızlıca. Hatta bir saniye. İlk başta camımızı takacağız. Konnektörümüzü yerine oturtuyorum dostlar. Aynı şekilde üst konnektörümüzü de yerine oturtturduk. Hafiften böyle kalsın. Şimdi koruma demirlerimizi yerine takalım. Set ışığımız da düşüyordu. Şimdi ekranımızı da alalım dostlar. Evet, etiketlerimizi yerinden çıkarttık arkadaşlar. Şimdi konnektörümüzü de yerine oturtturalım.
Bu fleximizi inceden böyle bir katlayalım dostlar. Hoppa, zarar görmemesi gerekiyor tabii ki. Okey. Çok hassas bir şekilde yerine oturtturalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir testlerini yapalım. Power tuşumuza basalım. Evet, Apple logomuz geldi. <coughs> Okey, dokunmatiğimiz de çalışıyor dostlar. Türkiye diyelim, contain. Wi-Fi'ye de bağlayayım. Kurulum iCloud isteyecek, evet. Hemen başa döndük. Okey. Cihazımızı kapatalım. Ben niye kapatamıyorum bu cihazı? Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ekranımızın vidalarını yerine yerleştirelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi oldu. Vidalarını yerine oturtturamıyoruz maalesef. Bu da okey.
Evet, bunu arkadaşlar evde denemeyin sakın. <laughs> Bu biraz zorluyor açıkçası. Abicim bu mıknatıslar neden böyle ya? Arkadaşlar bu vidayı takamıyorum maalesef. Tekrar bir deneyeceğim. Şimdi ekrana da zarar vermek istemiyorum. Buraya taksak aynısı olacak. Arkadaşlar bu videoları <laughs> işlem sonrasında takacağım. Zaten batarya değişimi için müşterimize fiyat vereceğim. Şu an beni fazlasıyla stres soktu. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bu şeyi kaldıralım bir jelatini ekranın üzerinden. Çok ince bir şekilde kaldırmam gerekiyor. Evet. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi arkadaşlar ekranın dokunmatiğin üzerindeki yapışkanlarımızı da kaldırıyoruz. Çift taraflı bantların.
Evet dostlar, zaten direkt presi de oturtturacağım cihazımızı. Şimdi bu taraftaki bantlarımızı da sökelim. Çok dikkatli bir şekilde. Ekrana zarar vermek istemiyorum. Ayrıca dokunmatiğe de aynı şekilde zarar vermek istemiyorum arkadaşlar. Onun için bu taraflarda biraz hassas olmamız gerekiyor. Evet. Tam da istediğim gibi oldu arkadaşlar. Süper. Çık diye oturdu. Zaten arkadaşlar prese oturtturacağım ekranımızı. Cihazımızı da açalım. Evet, görüntümüz de mevcut. Herhangi bir sıkıntımız yok. Presi de artık müşterimize teslim edeceğiz. Kapandı. Evet arkadaşlar, işlemimiz bitti. Kusura bakmayın burada arkadaşlar. Bu vidaları da oturtturamadım ama bunları işlem sonrasında mutlaka oturtturacağım. Instagram'dan zaten işlem sonrası videolarımızı paylaşıyoruz. Evet, videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.